Herkese tekrar merhabalar. Evet, bir önceki videomuzda kekiklerle ilgili, kekik ekimi ile ilgili başlangıcımız olmuştu. Özellikle birinci sırayı ekme ile ilgili. Bakın aradan yaklaşık bir 10 gün geçti. Güzelce kekiklerimiz yerlerini beğendiler, toprağını sevdiler. Hatta çapalama işlemi bile yaptım. Gayet güzel, mis gibi gelişimlerine devam ediyorlar. Arada fesleğenlerimiz de var. Şu öndeki fesleğen mis gibi kokuyor. Yoğun bir fesleğen kokusu. Tabii bir nevi böceklerden uzaklaştırmak yönlü ektiğim bir fesleğendi. Arka tarafta da yemelik olan fesleğen var. Uzun olan iki tane uzun fesleğen. Hatta şu an tohuma düştüler kendileri. Tohuma geçtiler. Burada küçükler de var. Yani yeter ki toprağını sevsin, ilginizi görsün, suyunu verin. Emin olun sizin de ektikleriniz mutlaka tutacaktır. İlgi, alaka her şeyde olduğu gibi bitkide de çok etkili oluyor. Bunları da saksılara koydum. Saksıda küçükler vardı. Onlar da çok güzel büyüdüler. Bunlar da bu şekilde burada büyümelerine devam ediyorlar.